Yine babalık. Demin sahnede mavi elbiseli, sarı saçlı, yılan bakışlı bir kadın vardı. Nerede o? <gülüyor> <gülüyor> <Yok>. <gülüyor> ha, bugün beni Bircit o kadar cazibeli yaptı. Bütün erkekleri yakmak, kavurmak istiyorum. Merak etme, benim sihirli ellerim değil, değil mi dünyanın en güzel kadını oldun demektir. <laughs> Kraliçem, beğendiniz mi? Teşekkür ederim şekerim. Sarılı siyahlı tuvaletimi verir misin? Hay hay. <laughs> Gel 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 gel. <laughs> Bırak yakamı yahu sen kimsin? Boğacaksın beni. Şimdi beni de güzelleştireceksin. Hadi oradan be. Bu suratla senden kadın değil, korkuluk bile olmaz. Ha. Ha. Hani ha? cart cart böbürleniyordun sihirli ellerim diye? Kalk. Aa. Aa. Hem bedava da değil. Al. Son beşi bir yerden. Aa, tamam, hadi. tamam, Hadi. Başla artık. Hadi. Güzelleştir beni hadi. Oh. Ha, buldum seni sultanım. Kimi? Seni. tanımıyorum sizi. Cilve yapma kız. Sahneden senden işmarlaşmadık mı? Sana ben göz kırpıştırmış durmadım mı? Rica ederim rahat bırakın. Dur! Hayatımın güneşi! Seni görür görmez katır tepmişe döndüm. Destin duacını talep ediyorum. Aç oradan, terbiyesiz! Ay, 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 ay. Ay, ay. Kadın, hayır hayır olamaz. Evet vallahi kadın, hayır kadın değil. Olamaz evet bir daha bakınız? Ha kendisi kadın, kızlı kadın. Hayır kadınım adım. Ne biçim şey, hayır bayıldım kaldım. Kız kim bilir nasıldır tadın? Ah kadın, olamaz. Evet kadın, bile kadın. Harikasınız, harika. Har Nersin, Nersi iyiyim senin. Yandım, tutuştum, alev aldım! Dur, ben Ehba'yı haber vermeye gidiyorum! Hayır, babama haber vermeye! Baba! Ee, Fatime neredesin? Hey, salak kız! Hay kas kafalı Fatime! Ağzımı bozduğum için affedersiniz. Şey, benim hizmetçiyi arıyorum. Çok sersem bir şey. Öyle kas kafalı ki. E ya, öyle mi? <gülüyor> <gülüyor>